Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün başlıktan da, kapak fotoğrafından da, arka plandan da gördüğünüz üzere arkadaşlar, bugün iki traktör çift sürüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun videosunu defalarca kez çektik. Hatta yeni de yayınladık. Bundan birkaç hafta önceki videomuzda yine çift traktörle e, çift sürmeydi. Aynen, çift traktörle çift sürmeydi arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, aşağı tarafa da o değerlerinizi bırakıp bir önceki videolarımıza göz atmayı unutmayınız. Hadi bakalım çift traktör, çift sürme videomuz başlasın. Arkadaşlar bugün farklı bir konuğumuz daha var. Bugün Zeki amca da bizimle birlikte. Emin dedenin traktöründe görmüş olduğunuz gibi. Biraz arazi rüzgarlı, o yüzden ses kirliliği olacak biraz, kusura bakmayın. Mikrofonu kullanırım ama mikrofonu kullandığım zaman traktörün sesi gelmiyor. Bir önceki videomuzu çok beğenmiştiniz arkadaşlar. Bu çift traktörle çift sürme videosunu çok beğenmişsiniz. Ben de tekrardan çekme kararı aldım. Görmüş olduğunuz gibi çift traktörlü olduğu zaman daha çok izleniyor diyebilirim. Hem hava güzel hem hava güneşli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Böyle çift traktör daha güzel, daha leziz bir hal alıyor. İşte Zeki amca. Zeki amca ile bu sene bu ikinci videomuz. Pardon, üçüncü videomuz. Bundan bir tanesini şu aşağı arazide evin yanında görmüş olduğunuz o videoyu hatır, o arazi hatırlıyorsunuz. O arazi meşhur oldu zaten. Orada çekmiştik. Birini de patates kurarken çekmiştik. Biri de şimdi burada böyle bu şekilde. Böyle güzel güzel arazilerimiz oldu. Özlemişim kendisini de. Saçlarını da kesmiş. Saçları uzundu. Öyle bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. İki traktör hem daha çabuk bitiyor hem daha çok zevkli oluyor. Biraz ortalara doğru girmeye çalışacağım. Şuradan toprağın yapısı bu şekilde. Her videoda toprağın yapısını göstermeyi karar aldım artık. Öyle görmüş olduğunuz gibi. Çok seviyorum böyle küçük ve eğlenceli olan arazileri. Hem video olarak kısa olsun ama içi dolu dolu oluyor. Çok zevkli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şanzımanda sıkıntı var. Geçmiyor.
Gördüğünüz gibi iki traktör. Çok güzel gerçekten, yani izlemesi çok bambaşka. Bu kanalımızın da serilerinden olmuş oldu. Çift traktör, çift sürme. iPhone'un bu özelliğini çok seviyorum arkadaşlar. Ya hem video çekip hem aynı anda fotoğraf çekmek bence güzel bir şey. Çünkü az önce sevdiğim bir şey oldu ve tam o sırada bence onu ben kapak fotoğrafı olarak kullanabilirdim. Hemen çektim. Ya bu özelliği çok seviyorum. Gördüğünüz gibi iki traktör. Bir tık şu taraf daha mı çok yatıyor? Yani bu konuda bir bilginiz varsa bakın. İyi bakın. Şöyle yakınlaştırayım. Bir tık batıyor mu sanki? Ya bu konuda bir fikriniz, bir görüşünüz varsa onu bana belirtin mutlaka. Ya merak ettim şimdi. Bugün hava arkadaşlar gerçekten çok güzel. Zaten anlatmama da gerek yok. Görmüşsünüzdür böyle havanın doğanı şekli. Güneş uzun bir aradan sonra böyle kendini gösterdi. Hem video çekmek için hem de böyle günü yaşamak için güzel bir kaliteli bir gün. Bir önceki çift videomuzda hatırlıyorsunuz. Üzerimizde hırka falan vardı. Bir tane amcamın adını unuttum. O amcayı hatırlıyorsunuz siz. O amcam vardı. Ama o amcamın yerine bu amcam var şimdi de. Yüz gülen adam ya. Vallahi bak yüzü gülüyor bak bak. Bak yüzü ne kadar gülüyor bak. Bak yüzü nasıl gülüyor. Yüzü gülüyor ya.
Biraz da karşıya doğru. Aa, buranın üstünü kapatmışlar. Buranın üstü açıktı. Kapatmışlar burayı. Hmm. Şansı oraya çıkıp rahat rahat çekerdim ama böyle ortalamasına yüksekten, ama kapatmışlar üstünü. Olsun. Bu da bir şey. O zaman şu yukarıya geçip çekelim. Gördüğünüz gibi yükseğe geçtik gene. İki traktör. Çift sürme nasıl? Bence uzaktan görmek daha zevkli. Hep yakından gösterdiğim için. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yavaş yavaş böyle tek tek gitmeye başladılar. Sadece görmüş olduğunuz yer kaldı. Birazdan köşelere geçerler. Ondan sonra biter. Pati çekiyor pati. Evet, bitirdi pati çekmeyi maalesef. Onu yakalayamadık.
Ama olsun. Nasıl batıyor? Bu normal mi ya? Ha? Şuna bak nasıl batıyor yani. Bak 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 nasıl zorluyor bak. Seviyorum bu adamı ya. Allah gene yakalayamadık. Neyse olsun. Bugün amcam. Evet arkadaşlar. Köşeler daralmaya başladı daha doğrusu. Ortadaki o çekim yaptığım kısım da daralmaya başladı. Ben buradan çıkıyorum. Çıkmazsam yoksa birazdan bana korna basarlar. Ya üstüme üstüme gelecekler şimdi. Ya uçayım mı arkadaşım? Ayaklarım da o kadar hızlı değil ki. Eğer ortada kalırsam ayaklarım batar zaten. İlk çamur, ilk darbeyi yedik, o önemli değil de. O önemli olan <laughs> ondan sonrası geldi zaman daha fazla geldi zaman batıyor. Çıktık. Ne demiştim arkadaşlar? Köşelere doğru gelmeye başladılar. Orta bitti. Böyle köşe kenarları oluyor ya şu aldıkları. Oraya gelmeye başladılar. Arkadaşlar umarım bu videomuzu sizlere layık güzel bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, bir sonraki videolarımızı izlemeyi, bundan sonraki gelecek videolarımızdan haberdar olmak için çana tıklamayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.